Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün benim menümde fırın makarna vardı. Onun tarifini size vermeye geldim. Öncelikle tencereye suyu koyalım. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz atıp bir paket fırın makarnayı ortadan ikiye kırarak atalım. Eğer bir paket size fazla gelirse yarım ölçü olarak bu videonun altına açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Bir güzel bu şekilde makarnamızı haşladık. Çok fazla haşlamamaya özen göstermeniz gerekiyor. Şöyle hafif hemen kesildiği zaman rahat bir şekilde pişmiştir demek. Şimdi makarnamızı süzelim. Makarna suyu süzene kadar hemen beşamel sosunu hazırlayalım. 2 su bardağı dolusu sütümüzü ekliyoruz. Soğuk olması lazım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı tepeleme un. Hemen kaşığın ucuyla karabiber, isteğe bağlı ama ben çok yakıştığını düşünüyorum. Mutlaka her yapmamı da ekliyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra tuzu unutmayalım. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ekliyoruz. Tuzu kıt olursa çok lezzetin önüne çıkartmaz arkadaşlar. Tuz ayarına dikkat edelim. Bu şekilde bir güzel karıştırdıktan sonra zaten beşamel sos çok çabuk şekilde hazır oluyor. Hemen fokurdadığını gördüğünüz an indirebilirsiniz ocaktan. Şimdi makarnamızı dikdörtgen bir borcama dökelim ve yaydıralım. Beşamel sosumuzu da hemen üzerine dökelim. Ve bir güzelce karıştıralım. Genelde birçok tarifte beşamel sosunu hemen üzerine döküyorlar. Hiç karıştırmadan direkt kaşar serpip fırınlıyorlar ama ben böyle her yerine bulandığı zaman daha çok seviyorum. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra düzleyelim. Üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peynirinden serpelim. Evet, bütün kaşarı da aynı orantıda dağıttırdıktan sonra arkadaşlar 180 derecelik fırında alt üst ayarda üzerindeki kaşar bir güzel kızarana kadar pişirelim.
Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Çok güzel de pişti. Çok güzel bir şekilde kızardı. Bizim ailecek severek yaptığımız, tükettiğimiz bir yemek. Ortalama 4-5 kişiye rahatlıkla yetebilecek bir yemek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hiç beşamel soslu fırında makarna yemeyenler için tereddüt etmeden bu tarifimi denemelerini, bu lezzeti tatmalarını tavsiye ederim. Genelde beşamel sosu hiç tatmayan insanlar biraz ön yargılı oluyorlar. Beşamel sos işte güzel gelmiyor gibi tat damak zevkine. Ama kesinlikle çok güzel oluyor. İmkanınız varsa arkadaşlar denemelisiniz diyorum. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.